Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bu değişikle birlikte bir yıl sonra ilk defa video çekiyoruz Craft'la kes lan.
DA bot. Allah bu.
Bak adam sana BayKestane yazıyor. Ne var lan, atom tost.
He.
Salak ya. Biz en son Build Battle çekmiştik. Hatta bu kamu spotu falan yapmıştı, çöp kutusu falan.
He, kamu spotu he.
<laughs> İstanbul'dan döndüm.
He.
Yeni videolarımıza başlıyoruz. Hemen girelim gel.
Bir yıl oldu. He. Bir yıl oldu.
Evet. Şimdi kanka ne seçelim? Pasta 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 pasta.
Pasta. Pasta, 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 pasta.
Pasta seçelim. Arkadaşlar ben bir sürü video çektim ama onları İstanbul'da olduğum için upload sorunu yüzünden yükleyemedim.
Pasta.
He, pasta. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Şunu yapıyoruz.
He, ne söyleyeceğim?
Kazanıyoruz.
Aynen, kazanıyoruz o zaman. Gel kanka şimdi bak masa yapacağız direkt.
Bu ne la? Paspas.
Gel gel masa masa. Bak şimdi izle.
Ne masası la? Ha, masanın üstüne mi yapalım?
Helal bize.
Küçük bir masa mı yapalım? Büyük mü?
Bir yıl sonra izleyicilere ne demek istersin bro?
Bir yıl sonra mı?
Ha.
Sesim de değişmiştir şimdi.
O da geldi.
Ben BayKestane, kanalıma abone olun.
<laughs> Senin var ya. Direkt hemen primciliğini ya konuşturdum.
Birim sensin, kolay gelsin. İşine gelmiyorsa yürüyüp gidersin.
Oy. Ne diyorsun lan sen hıyar?
Abone olmayan ve like atmayanlar ölüyormuş. Dövülüyormuş.
Ya hayır ya. Yalan söylüyor. Şimdi kanka.
Yo, gözlerimle gördüm.
Bak. Kill. Şundan yapacağız bak.
Pastayı koydum.
Bir dur. Dur lan hıyar. Şöyle yapacağız.
Hayır ya, yünle yapalım.
Ya şundan yapacağız.
Kaybettireceğin ha.
Ya sus, ben kazandırırım. Ben baba proyum. Ya öyle mi yaptı?
<laughs>
Salak ya.
Şunu altta pasta kaldı.
Hasta.
Pasta dedim.
Heh, güzel. Şimdi kanka beyaz yün. Normal yün. Heh. Şöyle yapacağız.
Daha fazla video gelmek istiyorsanız konuşamadım.
Video gelmek istiyorsun. <laughs>
Yok bir şey. Bir şey yok.
Daha fazla video gel.
Daha fazla video gelmesini istiyorsanız benimle, BayKestane ile çok beklersiniz.
He.
<laughs>
Konuşacak bir gün. Arkadaşlar bu özürlü yani, kusura bakmayın.
Bir yıl daha beklersiniz.
Kusura bakmayın, videolarda bu olacak yani, özürlü ama olsun.
Allah Allah.
Doldur lan şurayı. Çıkmaz, ben de adam falan da çizeceğim daha.
Şöyle al. Ver şu kafayı. Renk. Kırmızı. Bak buralara şöyle. Bak ben ne kadar yaratıcıyım. Oh yeah.
Aa, deneyimli olmuşum la ben.
He, o iyi. Gel lan adam çizeceğiz. 4 tane adam çizeceğiz oğlum hadi.
Tamam.
Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince. Dört yamansızım.
Sandalye yap ilk önce ama.
Ne sandalyesi? Oo.
Oo diyor bir daha. Yetişir oğlum daha 4 dakikamız.
İzleyicilere bir şey demek istiyor musun?
Derim. İyi mi?
De.
BayKestane bir özürlüdür.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Bu kadar yani.
Ay kestane adamdır oğlum.
Ya.
Ay kestaneden büyük oyuncu yoktur oğlum.
BayKestane isim mi var? Her gün seni yiyorlar yani. BayKestane isim.
Yo, çok pahalıyım ben. Benim kadar etmezsin lan sen.
Pahalı. Ederim. En az 1 lira bile olsa senden daha pahalı.
Ağlama.
Böyle. Ama adam inşallah
Yo.
çiz lan. Oy ne güzel oldu lan ama adam. Oğlum öyle mi çizerik sana? Sandalyeyi biraz dibe koysan. Salak yani.
Ya ne dibi ya? Vur dibi dibine. Söylesene.
Ne?
Vur dibi dibine dibine dibine.
Yok.
Telif mi yeriz?
Yeriz.
Yemeyiz.
Yeriz.
Yeriz.
Yiyebiliriz.
O zaman ışık hızını aldım, ışık.
Al.
Almadım, vazgeçtim.
Ne? Böyle
2 dakika varmış sen daha. Çeyreği bitmiş. Aman yarısı bitmiş.
2 dakika az.
Aman %75 bitti.
Böyle kaç tane buraya? 3 4.
Abone olanlara
Ne verir? Ya özürlü ya. Daha konuşmayı bilmiyorum.
pasta vereceğim.
Hangi pastadan?
Yaptığımız bundan.
Ha. Pastanın tadı var mıdır ki? Senin elindeydiği için bok gibi.
Pastayı sen yaptın, ağlama.
Pastayı ben mi yaptım? Lan ne kadar şey.
Birinci olursak görürsün sen şimdi.
<laughs> Dur.
Yanlış mı yaptık? Şöyle yapacak.
Arkasını kapatmayı unutma adamların.
Sandalye şeyi var la. Aa geç kapanmadı. Ha bir tane daha sıçsana, bir tane daha adam çiz.
Ya 4 taneye gerek yok, var mı?
Ya var oğlum, bok gibi.
Bir dakika var oğlum.
Allah. Varsın.
Pas pas. Ben
Neyse abi ikinci yap. Oo kardeşim.
nasıl oldu? <laughs>
Kendi şeyinden niye bulaştırıyorsun? La bu ne oğlum, buraya niye adam şey yapmadın?
Ney?
Bacağını yapmadın.
Ana unuttum. <laughs>
Ya ne beyinsiz adamsın. <laughs>
Nereden biliyorum? Belki adam sakat.
Ya yürü git. Aa sana benziyor işte, sakat.
Dalga mı geçiyorsun lan sen insanlarla?
Senin de dalga geçiyorum.
Abone olmayın, bana abone olun.
Yo. Şu an boş yapıyoruz ama biliyor musun?
Evet.
Başka bir şey gerek mi var mı?
Yok.
Helal olsun be. Aha.
Ya ilkten de biz gelmeyiz ya.
La aşağıda at var kanka bir sürü.
Ya ne?
At var bir sürü.
Ya.
Ya abi bu server'ın bug'ını var ya şimdi yapacağım ayıp. Allah bu ne? Ya niye at spawn oluyor? Bunun çözümünü yorumda yazın.
O zaman bize at spawn olduysa herkesin oyununu zehir ederiz.
Oy!
<laughs>
<laughs> O bug'ı hatırlıyoruz arkadaşlar. Ben o sahneyi koyayım, o bug'a çok güzel.
Aa! <laughs> Lan bu ne? Kanka bu ne? Aa! Hava durumunu fırtınaları yaptım. Kanka.
0 0. Aa, oo.
Bu ne la?
İyi vereceğim ben, normal kazandı yani.
18 mi? 18 yaşına girmiş eleman.
Vay. Bu ne? Bok.
Ben senden büyüğüm. Ağla.
O ne alaka lan?
Yağmur yağmıyor ama ya.
Oha, çok kötü ya.
Hava kararıyor sadece.
Ya niye senin hep bu battle?
Ne oluyor la? İçinde doğurdu.
Ben de içine doğru. İyi vereceğim.
Çok kötü verdim ben oğlum. Görmüyorum ki, içinde doğdum.
<laughs> Bu ne? Adam sanki ayin yapıyor.
Herobrine çağırma. AFK.
He.
Görüntüler.
Eh?
İkinciyiz ya.
Ya neyse, iyi iyi, ikincilik değil. Bu adamı kazanacak bir şey. Oo, hazine sandığı.
Balina.
Hazine sandığı, hazine. Hı?
Karaman.
Oha ya.
Aa, ben şey yapacağım. Geçenki yaptığımı. Arkadaşlar bilmiyor zaten de.
Ha, ben biliyorum.
Terakota. Yok bir dakika.
Ben Spider-Man yapayım mı?
Ne Kil kil kil.
Spider-Man yapayım mı?
İstediğini ya aslında benimkine yoğunlaşabiliriz.
Tamam olur, başlayalım. Oy, chatte kavga var. Oh.
Oo. <laughs>
Oha. <laughs> Sen ne yapıyorsun şu an ya?
Burayı bulanıklaştır kardeşim videoda.
Seninki böyle değildi.
Böyleydi.
Sanki böyle değildi ya.
Böyle ikileyeceksin ama. Oo. <laughs>
Şüş şüş. <laughs> Yuh.
Yuu.
Şurayı böyle yapacağım. Ya mal öyle değil ki.
Şimdi bunu yukarıya birleştireceğiz.
Evet. Ben niye hala deneyimli değilim ya?
Senin olmana daha çok var.
Kaç puanım ki ben sana?
Bu arada sezon sıralamasında birinciliğe kasıyoruz arkadaşlar.
Onu bok yaparız da. <laughs>
Yaparız bu arada. Ha gerçi çok iyi adamlar var da ilk 50'ye girirsek iyi olur.
Ya ilk 50. Ne oluyor oğlum chatte? Kavga ediyor adamlar bildiğin.
<laughs> Vallahi bunları sen sansürle <laughs>
Bazı şeyleri sansürlerim de. Ya ama çoğunu sansürlemem. Çoğu küfür değil de çok aman aman.
Yok. Annem anne falan var arası.
Ha onlar işte. Hadi oğlum biraz hızlı ol.
Biraz hızlı mı? 5 dakika var da.
Olsun. 5 dakika var kanka, 5.
Şimdi şunun. Kanka sen Spider-Man'i yapsana 2 dakika.
Spider yüzünü unuttum ben Spider-Man'in.
Ya da Batman'i falan yap, bir şey yap.
Yapak bari, ne yapalım.
Gözü yetişirse çok mutlu olurum.
Neyin? Yok be, benimki olmadı kanka. Jortingenstraße benimki. Benimki yaratık gibi oldu bildiğin.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ya edemem şu an. Kendimkiyle cebelleşiyorum. Ya ama tamam, benimki kalsın, bana ne sıçarım.
Kanka kolları
Kola.
mavileştir işte kalan yerleri.
Tamam tamam.
Kaç dakika? 1,5. O yüzünü yapmam gerek. Şeyini de yapmam gerek. Bana bak, bana bak. Bacağının altında kalan bir yer kalmış. Bak.
Hani ya?
Şurayı mavi mavi yap orayı.
Ha şuralar buralar.
Evet.
Ama oldu.
Kafasını tamamlamamız lazım.
Kafa. Yardım edeyim ben sana biraz.
Evet, çok iyi olur. Tamam, çok da büyük yapmaya gerek yok.
Böyle iyi mi?
Bir kat daha çıkalım, kapatalım.
Tamam. Beyni boş oldu kanka, aynı senin gibi.
<laughs> Yürü git lan.
<laughs> Nasıl saflık yaptım bak.
Siyah siyah siyah.
Ah.
Ha sarıydı değil mi? Sarı mıydı? Siyah siyah.
Siyah oğlum ya.
Şey saçını yap şuraya, şurada bir tane annemi ablem. Evet.
<laughs> Annemi.
Sarı.
Tövbe tövbe.
Hayır hayır, bırak bırak, bunu bana bırak.
Ya. Sen benim canavara baksana. Salak ya. Kollarını yapmadı ya. <laughs> Abi.
Unuttum ya.
Ya gerizekalı. Oğlum adam şey sünger Bob yapmış la.
Sünger Bob süper kahraman mı?
Ya kanka. Ya ne kadar kafasız insansın ya. Kollarını yapmadı.
Ya unuttum unuttum. Diyorum ne eksik, bir şey eksik bunda.
Allah. E tamam. Oha adama bak ya. İyi vereceğim ben.
Bu ne oğlum? Süper kahraman değil ki bu.
Ne?
Süper kahraman mı?
Adam bizden iyi yapmış kanka, hiç kusura bakma da. La oğlum arkada at spawn olmuş ya.
Evet fark ettim.
<laughs> Allah. Tipe bak, atlara bak.
At spawn yok. Bu arada sadece bizimkinde oluyor.
Oo. Oo.
Ben admin'e yazacağım.
İyi vereceğim ben. Ya adamlarda da oluyordur belki de siliyorlardır. Ya o reportla reportla.
Profesörün
Mau.
oy vermemezlik yapma.
Tamam tamam. Kanka bu ne ya?
Çünkü puan gidiyor.
Biliyorum da.
Bu ne ya?
Çok kötü yok.
Eğitimsiz, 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 çaylak, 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 çay, deneyimli bir ben varım ya. <laughs>
Ya bu ne?
Bu ne? Spider-Man ne? Bu ne lan?
Hiç güzel değil bu arada. Kanka şeyini, kollarını yapsaydın
Bundan iyi. En az 4, en az 5. olmam.
en az birinci.
<laughs> Bu birinci oldu.
Yok kanka, bir tane Süpermen'in adam var ya, o birinci. Aha.
İskeletor.
Kötü.
Kafasına bıçak mı saplanmış bunun? Yok.
Bilmiyorum ki.
Altın kanka ya.
Normal.
Ben kazanacağını biliyordum ya. Bu da son ersin, son olsun bu arada.
Evet.
Yani videoda son el.
Hı hı.
Oğlum alttakiler ne kavga etti lan, ben hepsini nasıl sansürleyeceğim? Adamlar sonradan iyi küfrettiler ha bu arada.
Vallahi
Ölümlerden döndük mü?
döndük. Birincilikte taşlandıralım hadi.
Şimdi ne seçiyoruz? Tren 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 tren.
Örümci.
Oğlum adama kardan adam seçti ya. Püh.
Kardan adam ne alaka ya?
Aa gel gel, aklıma güzel bir şey geldi, dur.
Şey mi yapacağız?
Ne? Ne kanka?
Şunu yapsak ya.
Ya bir dur.
Olmadı lan.
Onu yapacağım zaten. Bu sanki kare olmadı mı kanka? Bana böyle geldi.
Kaça kaç yaptın ki?
Ne bileyim.
Yo, ilk tabanı kare olmasın da.
Az buraları doldurmak yani zor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu son el arkadaşlar bu arada videoda. Şöyle. Kanka bu yetişmeyebilir ha.
Heh. Evet, akşam ne yiyeceksin?
Şeyini. Biz ne yapıyorduk? Kardan adam yapıyorduk. Bro.
Heh. Bu arada buradan Batu 360'a Batuhan'a selamlar.
<laughs> Ya sus ya.
Batuhan biz Arda tanıdın mı?
Kanka sus gözüm. Bu kadar yeter mi bu?
Yok, yetmez.
Tamam.
İçinde doğuracak. Ne yapacağız?
Ya bu kadar çıkmak yeter kanka. Şimdi şöyle yapacağız bak.
İçinde doğuracak, içinde.
Ha, ya doğursun bana. Biz yapalım. İçini ben kapatayım mı?
Oha, ne biçim koyuyorsun oğlum?
İçini ben doldurayım mı?
Doldur.
Şöyle. Şöyle yapacağız sana bu arada. Biliyorsun. Değil mi?
Ne bakayım?
Şey böyle.
Ha.
Gittikçe küçülüyor ya böyle.
Abi çok hızlı olmamız gerek bu arada.
Aynen kanka.
Sonra kırarız hataları, boşver.
Kökleyebildiğin kadar kökle. Yetişmeyecek yani yoksa.
İçinde doğurursa oyun.
GG well played.
Doğurmaz be. Dur.
Aa, kötü oldu ya.
İçinde doğurabilir. Yaparsak iyi de.
Köşeleri kırıyorum ben.
Karın sesi çok güzel ama ya. Tok tok tok.
Aynen ha. Rahatlatıcı video.
Böyle. Oğlum yapsana bir yüzünü sen. Yüz diyorum. Çevresini işte, kafasını.
Tamam. Ben de o.
Şurayı niye yapmadın? Şuraya doğursa. Böyle. Tamam. <clears throat> Bir kat daha çıkalım yeter. Ben kapatıyorum üstünü.
Evet.
Hızlı ol biraz bro.
Yüzünü yapıyorum ben.
Yüzünü siyahla yap. Siyah beton.
Evet.
O güzel oldu la bu arada bence. Biraz armuta benziyor.
Bir katman daha çıkmamız gerek bu arada. Çok küçük olacak yoksa.
Nasıl? Haydi. Tamam ben çıktım. Hadi oğlum biraz hızlı ol. Bu kadar yeter mi?
Hmm.
Oğlum burası niye böyle kötü oldu? Şu kafasının altı. Şu kafasının altını doldur. Kafasının şeyi çok kötü oldu. Neyse tamam böyle kalsın ya. Bu ne oğlum, bu nasıl yüz ya?
Gözleri şey olmadı, dur.
Bu nasıl yüz? Ha havuç burnu yapsana.
Havuç burun mu olur oğlum balkabağı şeye?
Ha gerçektekinde olur. E yüzüne bak ya, bu nasıl yüz?
Ne yapalım ne yapalım yani.
<laughs> Tipe bak.
Çok küçük oldu.
Yok.
Şey yani. Hmm.
Altı atlara bak ya, 1 milyon alt var.
Ya tipe bak ya. <gasps> Ben hallettim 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 hallettim.
Yap. Son anda bak yine kolu unutuyorduk senin yüzünden.
Ana atları sildim.
Bu ne?
Bu ne lan?
Hadi iyi verelim ya.
Ben kötü verdim. Pek beğenmedim.
Hadi kötü vereyim ya ben de. Çok emek olmadığı için veriyorum.
Bak burnunun üstüne çıktım. Beni izle, beni izle.
Bu ne abi, kötü.
Bak.
Tamam. Sonraki bizim mi gelecek acaba? Bu ne oğlum? Adam çubuk yapmış lan.
Bu ne la?
<laughs> Kötü.
Emek yok ya. Hiç böyle doldurmamışlar.
Ha. Çubukla
Aa, bu güzel şimdi ben bunu iyi veriyorum.
erimiş şey yapmış bir de. İyi iyi.
Evet, ben iyi vereceğim. Yanları da güzel burada, duvarları. Abi bu ne ya Allah aşkına.
Çok kötü. Bizim en az şu an 3.
Çok güzel.
olmamız lazım bunların arasında.
Ha, bence üçüncülüğü hak ettik şu an sanki. O erimiş adam birinci de. Oo, bu da güzel aslında.
Yeri değiştirse var ya.
Evet, yere değiştirse var ya.
Yeri siyah yapsa çok iyi verecektim. İyi veriyorum.
Ben de iyi vereceğim. Yeri böyle kar falan yapaydı.
Yetiştirememiş sanırım.
Kötü. Oğlum bunu da nasıl yetiştiremesin?
Ay, çok kötü ya.
Hadi oğlum bizimki nerede?
Geldi.
Heh. Tipe bak.
Of ya.
Tipe bak.
At gelmiş yine ne?
Oha ya kanka, iki tane at yine gelmiş. Çüş ya. Allah, bu at sorunu var ya bizi bitirecek en sonunda.
Bir ara da örümcek mi ne geliyordu?
He, örümcek var. Kötü.
Ya ben admin'e yazacağım artık, yok ya tamam.
At ne yapacak sende?
Admin değil işte yani sunucunun sitesini yazacağım.
He.
Deste.
Anladım.
Bu ne oğlum? Herhal bunu çekmek zorunda mıyız? O ne?
Evet bak kanka, biz nasıl 10. oluyoruz? Şimdi bu aynısıydı az öncekinin ya bence bu. Alo.
Kolları kardan değilmiş.
Ya
Burada benekleri varmış. <laughs>
okey de yani bence bizim 4. falan olmamız lazım. 10. da
O zaman ben buna TNT atıyorum.
10. da olmayalım yani. At kafasına TNT şerefsiz.
Al sana.
TNT. Bu. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Yanımda. Ha.
Heh, sen bit. Aa bir dakika lan. Kafanın içinde skinin gözüküyor.
Ya tamam hadi.
Heh. Sen bitir. Ben son saniye söylerim.
Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yanımdaki değişikle birlikte hiç birinci olamadık. Bunun yüzünden tabii ki her zamanki gibi. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ağlama lan.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi ne diyeceksen de.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Ne
Heh. F1 al.
Aldım.
Bak şöyle yap, yavaşça kaldır.
Tamam. Aha. La buraya kaçmış şerefsiz ya. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Delan bir şey hadi son bir kez hadi. Gel.
Ha tamam. Bir şey.
Ya.